Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Burde'ye sen 8-9 aylık olan keçi yavrusunu kurbanlık yapabilirsin. Ancak bu senden başkası için geçerli değildir buyruğu babı. 5556. Bera İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Dayım Ebu Burde bayram namazından önce kurbanını kesti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona, senin bu kestiğin ibadet maksatlı kesilmiş kurban değil, et yemek için kesilmiş bir hayvan hükmündedir buyurdu. Dayım şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, benim yanımda yaşını doldurmamış oğlağım var. Onu kurban olarak kesebilir miyim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> Onu kurban olarak kesebilirsin. Ancak bu senden başkası için bu hükmü geçerli değildir. Her kim bayram namazından önce kurbanını kesmiş ise muhakkak ki o bunu kendisi için kesmiştir. Her kim de kurbanını bayram namazından sonra kesmiş ise onun kurban ibadeti yerine gelmiş olur ve Müslümanların sünnetine isabet etmiş olur. 5557. Bera Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Burde bayram namazını kılmadan önce kurbanını kesti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona onu diyor yeniden başka bir kurban kes. Onun yerine yeniden başka bir kurban kes buyurdu. Ebu Burde yanımda yaşına basmamış dişi bir çebiçten başkası yoktur dedi. Şube şöyle dedi. Ben Ebu Burde'nin o yaşına basmamış dişi çebiş, yaşına basmış olan daha hayırlıdır dediğini sanıyorum. Yaşına basmış olandan daha hayırlıdır dediğini sanıyorum diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Önceki kestiğinin yerine onu kurban olarak kesebilirsin. Ancak bu hüküm senden sonra hiçbir kimse için geçerli değildir. Yeni bir bab, kurbanlık hayvanlarını kendi eliyle kesen kimse babı.
5558. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki tane alaca koç kurban etti. Ayağını kurbanlarının diyor yan tarafı üzerine basıp Bismillah Allahu Ekber diyerek kendi eliyle keserken gördüm. Yeni bir bab, başkasının kurbanını kesen kimse babı. İbn Ömer kurbanını keserken bir adam kendisine yardım etti. Ebu Musa kızlarına kurbanlarını kendi elleriyle kesmelerini emretti. 5559. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hac etmek için yola çıkmıştık. Serif mevkiine geldiğimizde ben hayız oldum. Ben ağlıyor olduğum halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi ve dedi ki, sana ne oluyor, yoksa hayız mı oldun? Ben evet dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu Allah'ın Adem'in kızlarına yazdığı bir emirdir. Bir hacı ne yapıyorsa sen de aynını yap. Ancak bu halde Kabe'yi tavaf etme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hanımları adına bir sığır kurban etti diyor kardeşlerim. Sığır kurban etmiş. Evet, yeni bir bab. Kurban bayram namazından sonra kesilir babı. 5560. Berra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bir kurban bayramı hutbesinde şöyle buyururken işittim. Bugünümüzde bizim ilk yapacağımız şey bayram namazı kılmaktır. Sonra evlerimize dönüp kurbanlarımızı kesmektir. Her kim böyle yaparsa bizim sünnetimize isabet etmiştir. Her kim de kurbanını bayram namazından önce kesmişse bu onun ailesine ikram etmiş olduğu bir ettir ki kurban ibadeti adına bir şey ifade etmez. Ebu Burde dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben bayram namazını kılmadan önce kurbanımı kestim. Benim yanımda da yaşını doldurmamış bir kebişim vardır ki o bana yaşını doldurmuş koyundan daha hayırlıdır. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sen onun yerine onu kurban kesebilirsin.
Bundan sonra bu hüküm senden sonrası için geçerli değildir. Yeni bir bab. Kurbanını bayram namazı kılmadan önce kesen kimse tekrar kurban keser. 5561. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bayram namazından önce kurbanını kesmişse yeniden kurban kessin. Bir adam kalkıp dedi ki, bu insanların canlarının et çektiği bir gündür. Komşularının durumundan bahsetti. Sanki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onu tasdikledi. Adam dedi ki, benim iki koyunun etinden bana daha sevimli gelen ve yaşına girmemiş bir keçim var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona ruhsat verdi. Bu verilen ruhsatın ondan başkası için geçerli olup olmadığını bilmiyorum. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki tane koça doğru gitti ve onları kesti. Sonra da insanlar küçük bir sürüye doğru gittiler ve onları kurbanlık olarak kestiler. 5562. Cündeb İbn Sufyan el-Cebeli, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Kurban Bayramı günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında idim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim namaz kılmadan evvel kurban kestiyse onun yerine bir daha kessin. Her kim de kesmemişse kurbanını bayram namazından sonra kessin. 5563. Berra İbni Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kurban bayramında bayram namazı kıldırdı ve şöyle buyurdu. Kim bizim namazımızı kılar, kıblemize yönelir ise bayram namazından ayrılana kadar kurbanını kesmesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu buyruğu üzerine Ebu Burde İbn-i Dinar ayağa kalkıp şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben kurbanımı bayram namazını kılmadan önce kestim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, o senin acele edip de kestiğin bir hayvandır. Kurban yerine geçmez buyurdu. Ebu Burde şöyle dedi. Benim yanımda henüz yaşını doldurmamış dişi bir çebiş vardır ki o iki tane yaşına basmıştan daha hayırlıdır. Ben onu kurban edeyim mi?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, onu kurban kesebilirsin. Kurban olarak kesebilirsin. Sonra bu hüküm senden sonrası için hiç kimse için geçerli değildir. Amir diyor şöyle dedi. O yaşını doldurmamış, dişi çebiş, kestiklerimin en hayırlısı oldu diyor. <clears throat> Yeni bir bab. Kesilecek hayvanın yanı üzerine ayağını koymak babı. 5564. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem alacalı boynuzlu iki koç kurban ederdi ve kesme sırasında ayağını onların yanları üzerine koyar ve onları kendi eliyle keserdi. Yeni bir bab. Kurban kesme sırasında Allahu Ekber demek babı. 5565. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki tane alacalı ve boynuzlu koç kurban etti. Onları Bismillah ve Allahu Ekber diyerek ve ayağını boyunları üzerine koyarak kendi eliyle kesti. Evet kardeşlerim, yeni bir bab. Bir kimse Mekke'de hacda kesmek için kurbanlarını önceden gönderdiği zaman ihramlıya haram olan şeyler kendisine haram olmaz. 5566. Mesruk Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Ayşe'nin yanına gelip dedim ki, ey müminlerin anası! Bir adam Kabe'ye kurbanlıklar gönderiyor ve bulunduğu beldede oturuyor. Beraberinde kurbanlıklar gönderdiği kimselere kurbanlık develerine kurbanlık olduklarının bilinmesi için gerdanlık takılmasını tavsiye ediyor. İşte bu adam kendisine kurbanlıklar gönderdiği bu günden itibaren bütün hacılar Mekke'de ihramlarından çıkacakları zamana kadar kendi oturduğu şehirde ihramlı gibi olmakta devam ediyor. Ben perdenin arkasından ellerinin birine çarptığını işittim. Perdenin arkasından ellerini birbirine çarptığını işittim. Ayşe şöyle dedi diyor. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kurbanlıklarının iplerini bükerdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de kurbanlarını gerdanlıklı olarak Kabe'ye gönderirdi. Fakat ihramlı erkeklere ailesinden haram olan şeylerden hiçbiri hacıların dönmesine kadar kendisine haram olmazdı. Evet.
Yeni bir bab. Kurban etlerinden yenilmesi ve azık edilmesi babı. 5567. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kurbanlık hayvanların etlerini Medine'ye kadar getirir, azık edinirdik. 5568. Abdullah İbni Habbab Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Said İbni Malik el-Hudri Allah ondan razı olsun bir yolculuktan geldi. Ailesi kendisine kurbanlıkların etlerinden et ikram ettiler diyor. Bunun üzerine Said İbni Malik şöyle dedi. Ben bunun hükmünü sormadıkça bundan yemeyeceğim. Ardından anne tarafından kardeşi olan ve Bedir Savaşı'na katılan Katade İbni Numan'ın yanına gitti. Ona kurban etinin 3 günden fazla bekletilip yenmesinden sordu. Katade şöyle dedi. Senden sonra kurban etlerinin 3 günden sonra yenilmesi yasağı ortadan kaldırıldı diyor. Evet. 5569 kardeşlerim. Seleme İbnül Ekva Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizlerden her kim kurban kesecek ise onun etini 3 günden fazla evinde bulundurmasın. Ertesi sene yine böyle bir kurban gününde ashab diyor. Ey Allah'ın Resulü, kurbanlıklarımızın etlerini geçen seneki gibi evlerimizde 3 günden fazla durdurmayacak mıyız diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Keseceğiniz kurbanlarınızın etlerinden kendiniz yiyin, başkalarına da ikram edin ve evinizde azık olarak saklayın. Geçen sene insanlar meşakkat içerisinde idiler. Bu sebepten zor durumda olan kardeşlerimize yardım etmenizi istedim diyor. Evet. 5570 Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bizler Medine'de iken kurban etlerini tuzlayarak saklar ve daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme takdim ederdik. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizler kurban etlerini 3 günden sonra yemeyin buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu yasaklayışı diyor, kesin bir haram kılış değildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim kurban etlerinden bakarlarına da ikram etmemizi istiyordu. En iyisini bilen yalnızca Allah Azze ve Celle'dir. Evet, 5571. Ebu Ubeyd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir kurban bayramı günü kendisi Ömer İbnül Hattab ile beraberdi. Ömer İbnül Hattab hutbeden önce bayram namazını kıldırdı, sonra hutbe verdi ve hutbesinde şöyle dedi. Ey insanlar, şüphesiz ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizleri şu iki bayram gününde oruç tutmaktan yasakladı. Birinci orucunuzdan iftar ettiğiniz Ramazan bayramınız gününün diğeri de kurban kurbanınızdan yediğiniz gün diyor. Yani bayram günlerinde kardeşlerim oruç tutmak haram, yani yasaklanmıştır. 5572. Ebu Ubeyd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Sonra ben Osman İbni Affan ile bir bayramda beraber idim. Bayram günü Cuma günü ile aynı güne rast gelmişti. Osman İbni Affan hutbeden önce bayram namazını kıldırdı. Sonra hutbe verdi ve hutbesinde şöyle dedi. Ey insanlar! Bugün iki bayramın bir araya geldiği bir gündür. Medine'nin avali bölgesinde oturup da cuma namazını beklemek isterse diyor beklesin. Her kim de bayram namazından sonra evine dönmek isterse o da evine dönmesi için izin verdim diyor. 5573. Ebu Ubeyd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Sonra diyor ben Ali İbni Ebi Talib'in kıldırdığı bir bayram namazında onunla beraberdim. Bayram namazını hutbeden önce kıldırdı. Sonra insanlara hutbe verdi. Hutbesinde şöyle dedi. Muhakkak ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban etlerinizi 3 günden fazla yemenizi yasaklamıştır. 5574. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kurbanların etlerinden 3 gün içinde kurban etlerini 3 gün içinde yiyin. Abdullah İbni Ömer kurban develerinin etlerini yemekten sakınmak için diyor, Mina'dan hareket ederken ekmeği zeytinyağı ile yerdi. Evet kardeşlerim. Burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden Allah'ın izniyle devam edelim inşallah.